Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Evade adında bir korku ve kaçış gibi bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu ne zamandır çekmek istemiştim ve şimdi çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi önümüze ne çıkacağını bilmiyorum. Her zaman tetikte olmalıyız, bu oyun baya çılgın çünkü. Burası baya karışık. Arkada birisi öldü galiba. Şu an bir şey çıkmadı ama tuhaf var. Bize verilen bir fener var. Ama bunu kullanmayak, etraf zaten aydınlık. Lan o ne, arkamızda geliyor, kaçın. Adamı kovalıyor. La hayır, gelme, öldüreceğim.
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
Nereden çıktı bu ya?
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
Kalktık ayağa.
It was low key poggers.
Ya git be abi git, benden ne istiyorsun?
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
Koş, bu deli çıktı.
It was low key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
It was low key poggers.
Bak gene geliyor.
It was for the greater good, ma'am.
Bırak.
It was low key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
Öldük aman fefe.
It was.
Biraz eşyalara bakalım. Fener var 3 levelde ve 15 levelde açılan ışıklar var. Değişik eşyalar var. Baştan başladık, hadi bakalım. Pov, tıklayınca kamera açımız değişti. Oyun başladı. Lan geliyor, bu nasıl tip? Kurtulduk. Bunlar kendilerine alan yapmışlar, acaba bunların içine giremiyorlar mı? Dans nasıl ediliyor lan, ben de edeceğim.
Lan gene geliyor bu deli. Herkes öldü orada. Ya oğlum bu ne, her taraftan geliyorsunuz. La bırakmayın beni de alın. Helal be aldı. Lan niye bıraktın? Hepimiz öleceğiz. Oh be kurtardım. Ya oğlum her yerden çıkıyor bu da. Kalktım geri. Ölmüş la bunlar. Geliyor kaçın. Gene öldük. Başka oyun modlarına bakacağım. Şu sosikal girili. Evet geldik, bu harita daha büyük, kaçması kolay olur. Burası cidden çok büyükmüş, git git bitmiyor. Bu ne ya, ne zamandır koşuyoruz bir yere varamadık. Hiç bizi kovalayan da yok. Evet daha yeniki modda bizi kovalayan yokmuş, ben de başka moda girdim. Bu ne la, çok hızlıyım.
Boy, Milo is so freaking sick.
Bismillah geliyor. Hemen öldük ya.
Boy, Milo is so freaking sexy.
Bize anahtar bulmamızı istiyor ama bu hızla nasıl bulunur ki? Etrafa iyice bakmalıyız. Hayır geliyor. Lan Rock. Bu nedir, ne kadar kişi bizi kovalıyor? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. 30 like'la devam edeceğiz, abone olun ya.